Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size dedektörle denizde, kumsalda bulduğum bozuk paraları nasıl temizlediğimi göstereceğim. Ben de ilk defa temizleyeceğim işin doğrusu. Çünkü bu zamana kadar temizlemedim. Hep biriktirdim bulduğum bozuk paraları. Bu kumbaranın içerisinde. Şu an yazlıktayım. Büyükçekmece'de bir aydır tatil yapıyorum. Bu bir ay içerisinde bulduğum bozuk paraların hepsini bu gördüğünüz kumbaranın içine koydum. Birazdan bu kumbarayı patlatacağım. İçinde en böyle temizlenemeyecek gibi olan kararmış, paslanmış bozuk paralardan birkaç tanesini seçip bu videonun karşısında temizlemeye çalışacağım. Malzemelere gelecek olursak bir tane elma sirkesi, bir çay bardağı tuz, birazcık da karbonat yani kabartma tozu kullanacağım. Bir tane de kabımız var tabi. Öncelikle tabi kumbaramızı patlatalım. Bakalım bir ay içerisinde ne kadar paslı, ekonomiden uzaklaştırılmış bozuk para toplamışız. Onu görelim. Ondan sonra da temizlemeye çalışıp güzel güzel harcayalım bozuk paralarımızı. Öncelikle şu kumbarayı bir patlatmam gerek. Hemen patlatıp geliyorum. Evet, bozuk paralarımızı saydık. 240 TL bozuk paramız var şu an. 240 lira bozuk paramız var. Bir de şöyle yaklaşık bir 20 tane ne olduğunu bilemediğim para var. Eski para yani, tedavülden kalkmış. Bazılarını hiç tanıyamıyorum. Ondan sonra onları da çözdükten sonra ne olduklarına bakacağız. Şimdi bu paralarımızı bir köşeye kaydıralım. İşimize bakalım. Hadi bakalım.
Evet, şimdi sirkemizi dökmeye başlayalım. Sirkenin hepsini boşalttım içine. Kovanın. Hepsini boşalttım içinde 2 çay bardağı tuz atıyorum. Ve bunları çözmeye çalışacağız şimdi karıştırarak. Ve sirkenin içinde çözülmesi lazım bunun. Yani sirkenin içine karışması lazım. Karışana kadar karıştıracağız. Birazcık da şey atmalıyım. Kabartma tozu. Ben şimdi burada video karşısında çektiğim için böyle şey yapıyorum. Normal, yani böyle tek tek size gösterebilmek için uğraşıyorum. Normalde bu işin usulü bir pet şişenin içerisinde bu işlemi yapıp bozuk paraları atıp 5 litrelik bir pet şişesi düşünün böyle boş. Onun içine bütün bozuk paraları atacaksın. 10 dakika boyunca karıştırıp çalkalayıp yani 10 dakika sonra kafasını uçuracaksın şeyin, pet şişenin. İçinden çıkan gazı tabi solunmayacaksın çünkü metan gazı üretir pas çözülürken. Öylelikle bütün parayı hiç uğraşmadan zahmetsiz bir şekilde temizlemiş olabilirsiniz. Ben video çektiğim için şey yapıyorum. Kovanın içerisinde yapıyorum. Yoksa hiç vakit kaybetmeden 5 litrelik bir pet şişenin içerisinde yapardım. Şimdi tuzu sirkenin içerisinde böyle hızlı hızlı karıştırarak sirkenin içerisinde tuzu kaybettim. Şu an içine süzüldü, böyle karıştı iyice. Şimdi elimde 4 tane numune böyle çok kirli bozuk para seçtim. Denizde bulduğum paslı paralar arasında. Şöyle. 3. Öyle çeşit çeşit renkler var. Bunları şimdi bunun içerisine saldım. 2 dakika sonra çıkartacağız geri. Havluyla durulacağız. Bakalım temizlenmiş olacaklar mı?
Evet arkadaşlar, 10-15 dakika beklettikten sonra paralarımızı buradan toplamaya başlıyoruz. Ben dayanamadım, böyle fazla fazla para attım. Oo, bayağı başarılı. Bayağı başarılı çıkan sonuç bu. Yöntem işe yarıyor arkadaşlar. Paslı paralarınızı bu şekilde temizleyebilirsiniz. Evet. <laughs> Aynen, bayağı iyi temizliyor ya. Gerçekten. Elma sirkesi unutmayın. Üzüm sirkesinde de aynı işlevi yerine getirebilir ama elma sirkesi tavsiye edildi bir takipçim tarafından. Onun yorumundan görüp de ben de bu yöntemle ilk defa para temizledim. Bayağı güzel para temizliyor. Bakalım diğer paralarımıza. Şuradan bir tane daha vereyim abime. Oo, bu diğerinden de daha iyi. Bu da bir 50 kuruş. Şöyle. Yöntem bayağı başarılı. Yani size bir şey kattığımı düşünüyorsanız lütfen kanala <laughs> abone olmayı unutmayın. Çünkü aboneye ihtiyacımız var. Hangimizin yok ki aboneye ihtiyacı? Bu sektör böyle. <laughs> Bakın bir bozuk para da. Bunu da güzel temizlemiş. Bunun biraz daha beklemeye ihtiyacı var yalnız. Hepinizi seviyorum. Kendinize cici bakın. Kanalda abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eşinizi dostunuzu abone edin. Ailecek abone olun bize.